Ekmek ve su ihtiyacı olan ailelerimiz eğer gelip buradan alabilirlerse biz kendilerine takdim edeceğiz. Bekliyoruz sizleri. Türk Kızılayı olarak Türkiye'nin bütün il ve ilçelerinde bir program gerçekleştiriyoruz aynı anda. Bu her haneye ekmek ve su veriyoruz. Bu 3 gün için. Bizim Ünye'deki yaptığımız programda her haneye 2 ekmek, bir tane 1,5 litrelik su veriyoruz. Sokak aralarında dolaşarak ihtiyacı olan insanlara bunları vereceğiz. Bugün 3 günlük programımız bu şekilde.
Kaç tane kaç tane?
Her köşesi cennetin.
Audio Jungle.